Şimdi krallar bölümüne devam ediyoruz. İki krallığa bakıyoruz. Hem Kuzey Krallığı hem de Güney Krallığı ama yani başta da bunu her zaman söylemeye çalışıyoruz. Yalnızca İsrail'in Tanrısına tapındılar mı? İsrail'i putperestlikten kurtardılar mı? Ya da anlaşmaya sadık kaldılar mı? Bunlar üzerine daha çok bu krallar ne kadar başarılı oldu? Biz başarılı olanlara bakıyoruz. Burada zaten aşağıda da görüyorsunuz kaç tanesi başarılı oldu, kaç tane başarısız oldu. Azarya aslında Uzi olarak da geçiyor. Bu kralın hayatına bakacağız. Bu da Amasya'nın oğluydu. Yani Azarya da hemen daha sonra o kral oldu Amasya'dan sonra. Onun babasıydı çünkü ve şimdi bunu bir okumak istiyorum. Çok fazla bölüm okumayacağım. Çünkü bu bölüm hem ikinci krallarda hem de ikinci tarihlerde yer alıyor. Ama ikinci tarihlerde, ikinci krallarda Uzi olarak biz bunu şahit oluyoruz, bunun kişinin ismini. İki ismi var bunun. Uzziya daha çok Amos peygamberin zamanında krallık yapan bir kraldı. Bazı peygamberler de vardı ama onlara da bakacağız. Peki okumadan önce Uzziya ne demek sizce? Uzziya ismi. Uzziya, Tanrı gücümdür demek. Ne kadar güzel bir isim değil mi? Yani böyle İsrail'de böyle bir güzel bir kralın ismi, Tanrı'nın gücü ondaydı. Ama hep böyle devam etti mi? Ona da bakalım, okuyalım. İkinci tarihler 26'da okuyacağım ben. Ondan sonra biz buradan ne çıkartabiliriz kendi hayatımızdan, ona da bakacağız. 3 bölüme ayırdık. Burada kendi hayatımızda neler çıkarabiliriz bu kraldan, bu kralın hayatından diye. Bunun üzerine biraz daha Tanrı'nın sözünü daha iyi algılamaya çalışacağız. Yahudi halkı Amasya'nın yerine 16 yaşında oğlu Uzziya'yı kral yaptı. Babası Amasya ölüp atalarına kavuştuktan sonra Uzziya Aylat kentinde onarıp Yahuda topraklarına kattı. Uzziya 16 yaşında kral oldu ve Yeruşalim'de 52 yıl krallık yaptı. Değil mi? Çok uzun bir süre hamdolsun yani. Annesi Yeruşalimli Yokal'di, babası Amasya gibi Uzziya da Rabbin gözünün doğru olanı yaptı. Kendisine Tanrı korkusunu öğreten Zekeriya'nın günlerinde Tanrı'ya yöneldi. Rab'be yöneldiği sürece Tanrı onu başarılı kıldı. Bakın, Ne kadar önemli bir ayet. Tanrı'ya yöneldiği sürece onu başarılı kıldı. Uzziya, bu başarılar neymiş? Bundan sonra onlar geliyor. Uzziya Filistinlerle savaş açtı. Gat, Yehve ve Akşot surlarını yıktırdı. Sonra Akşot yakınlarında ve Filist bölgesinde kentler kurdu. Filistin'e sur bağlı yaşayan Araplara ve Maonlara karşı Tanrı ona yardım etti. Amonlularla Uzziya'ya haraç vermeye başladılar. Amonlular Uzziya'ya haraç vermeye başladılar. Gitgide güçlenen Uzziya'nın ünü bütün Mısır'a dek ulaştı diyor. Tanrı onu ne kadar çok bereketlemiş değil mi? Ne kadar harika işler yapmış. Yani başta çok güzel, iyi. Hemen 15. ayetten devam edelim. 8'den devam okumamıza gerek yok. Yeruşalim'de, bakın devam ediyor burada yaptıkları işleri. Yeruşalim'de becerikli adamlara tasarlanmış gereçler yaptırdı. Okları, büyük taşları fırlatmak için bu gereçleri kulelere ve köşelere yerleştirdi. Uzziya'nın ünü uzaklara kadar yayıldı. Çünkü gördüğü olağanüstü yardım sayesinde büyük güce kavuşmuştu. Ne var ki, işte bak bu zamana, buradan sonrası hep iyiydi bundan önceki ama bundan sonra hep öyle olmadı. Okuyoruz ayette ama ne var ki güçlenince kendisini yıkıma sürükleyecek bir gurura kapıldı. Tanrısı Rabbi ihanet etti. Buhur sınığı üzerinde buhur yakmak için Rabbin tapınağına girdi. Kahin Azariye ile Rabbin yürekli 80 kahinini de ardı sıra tapınağa girdiler. Kral Uzziya'ya karşı durarak, ey Uzziya, Rabbe buhur yakmaya hakkın yok dediler. Çünkü Harun soyundan kutsanmış kahinler buhur yakabilir. Tapınaktan çık. Çünkü sen Rabbe ihanet ettin. Rab Tanrı'ya seni onurlandırmayacak. Buhur yakmak için elinde buhurdan tutan Uzziya kahinlere öfkelendi. Öfkelenir öfkelenmez de kahinlerin önünde Rabbin tapınağındaki buhur sunağının yanında duran Uzziya'nın alnında deri hastalığı beliriverdi. Başkâhin Azariye ve öbür kahinler ona bakınca alnında deri hastalığının belirdiğini gördüler. Onu çabucak oradan çıkardılar. Uzziya da zaten çıkmakta istekliydi. Çünkü Rab onu cezalandırmıştı. Kral Uzziya ölünceye kadar deri hastalığından kurtulamadı. Bu yüzden ayrı bir evde yaşadı ve Rabbin tapınağına sokulmadı. Sarayı ve ülke halkını oğlu Yotam yönetti. Uzziya'nın yaptığı öbür işler başından geçene dek yaptığı öbür işleri başından tüm geçenler Amos oğlu Peygamber Yeşaya yazmıştır. Uzziya olup atalarına kavuşunca deri hastalığına yakalandığı için onu atalarının yanına kral mezarlarının ayrı bir yere gömdüler. Yerine oğlu Yotam kral oldu. Evet.
Yıl milattan önce 767. Artık yavaş yavaş Kuzey Krallığı'nın yıkılışına doğru gidiyoruz. Kuzey Krallığı belirli bir zaman sonra düşmanlar tarafından yıkılacak. Uzziya'nın hikayesi aslında büyük bir başarıyla başlayıp trajik bir şekilde sonlanan bir kralın yaşamını anlatıyor bize. Bunu biraz daha derinden inceleyelim. Uzziya'nın başarısı ve Tanrı'ya bağlılığına bakalım önce. Önce ona bakmamız lazım. Uzziya, Yahuda halkı tarafından kral seçildi ve 52 yıl boyunca uzun bir krallık yaptı. Tanrı onu bereketledi. Tanrı'ya yöneldiği sürece başarılı oldu ve birçok zafer, ekonomik güçlenme ve askeri gelişmeler yaşattı Yahuda'da. Tanrı korkusunu öğreten Zekeriya'nın günlerinde Rab'be yöneldi ve Rab onu başarılı kıldı. Uzziya, Tanrı'ya bağlı kaldığı sürece korunuyordu kardeşler. Tanrı'ya bağlı kaldığı sürece korunuyordu. Bu bizler için de geçerli bugün. Tanrı'ya bağlı kaldığımız sürece, Tanrı'nın sözlerini hayatımızda uyguladığımız sürece başarılı oluruz. Ama ona sadık olamazsak, olmazsak o zaman tehlike bize her zaman kovalıyor. Çünkü Tanrı bize vaat ediyor, seni koruyacağım diye. Bunu bir kalkan gibi düşünün. Üzerimize oklar geliyor. Binlerce. Kötü oklar. Canımızı yakan, canımızı acıtan, bize zorluklar çektiren oklar geliyor yukarıdan. Ama Tanrı'ya güvenirsek, o zaman o bir kalkan gibi bizi bütün bu kötülüklerden koruyor. Onun için sadık bir şekilde kalmak, imanda kalmak, ona güvenerek kalmak çok önemli. Geçici bir heves değildir Mesih'e inanmak. Sonsuza kadar, ölünceye kadar, öldükten sonraki yaşamda da onunla beraber olacağız zaten. Öyle sadık, Tanrı öyle sadık kullar istiyor bizden. Böyle olmamızı istiyor. Onun için buradan bizim çıkaracağımız ders, Tanrı'ya yöneldiğimizde bereket alırız. Bereket gelir tüm hayatımızda.
Ve 1-15 ayetlerinde ne kadar da ünlendiğini okuyoruz bu ayetlerde. Ne kadar ünlendi değil mi Uzziya? Tanrı'ya güvenirsek Tanrı bizi başarılı kılıyor. Bunu hiçbir zaman unutmamamız lazım. Burada olduğu gibi sadık kalırsak o da bize sadık kalıyor. Sadık kalmazsak sadık kalmıyor. Ne yaptı Uzziya? Ekonomik olarak Yahudi'yi geliştirdi. Tarımı, hayvancılığı destekledi değil mi? Tanrı onunla beraberdi. Tanrı'ya bağlı kaldığımız sürece başarılı olabiliriz. Ancak bu başarı bizi gurura sürüklememeli. Bakın başarının bile tehlikesi var. Hani başarılıyız ya, Tanrı'nın halkında yaşıyoruz. Tamam ama bunun bile tehlikesi var. Bu tehlikeyi unutmayalım. Bu tehlike ne? Gurur. Gurura kapılmak. İşte şeytanın en fazla bize koşturduğu şey bu zaten. İstediği şey bu. Gururlanmamızı istiyor. Ama bunun sonları bazen kötü olabiliyor bizim hayatımızda. Güç ve kibir ve büyük düşüşe geldik şimdi. Evet, bu düşüşün sebebi neydi? Kibirdi. Ancak Uzziya güçlendikten sonra gurura kapıldı ve kendi otoritesini aşmaya başladı burada. Tanrı'nın belirlediği kuralı çiğneyerek tapınakta buhur yapmak istedi. Bu sadece kahinlere verilen bir görevdir. Kahinler ona karşı durarak Rabbe buhur yakmaya hakkın yok dediler. Uzziya Tanrı'nın belirlediği düzeni ihlal etmişti çünkü. Neden yaptı bunu? Çünkü kraldı. Otoritesine hakim olmak istiyordu. Güçlü olmak istiyordu yani. Her şeyi yapabilirim ben. Hani öyle bir güç, gurur. İşte gurur buradan kaynaklanıyor. Her şeyi kral da olsan yapamazsın. Tanrı'nın belirlediği bir kriter var. Bunu biliyor. Ama işte gurur bunu engel oluyor. Oradaki 80 tane adamı dinlemedi. Başta kahin olmak üzere. Ne oldu sonra bunda? Öfkelenmesiyle birlikte alnında işte cüzzam oluştu. Ölene kadar cüzzamlı olarak yaşadı ve tapınağa giremedi. Bakın cezalar da bunlar. Oğlu Yonatam halkı yönetmek zorunda kaldı. Rab onu cezalandırdığı için tapınaktan çıkmakta istekliydi. Şimdi Levililer'de bir ayet var. Böyle olan insanlara, yani deri hastalığı yakalanan, cüzdanlı olan insanlara ne yapıyorlardı biliyor musunuz? Çok acı ya, ben okuduğumda. Levililer 13:46'da şöyle diyor. Bunu okumak lazım. Böyle bir hastalığa yakalanan kişinin giysileri yırtık, saçları dağınık olmalı. Kişi ağzını örtüp kirliyim, kirliyim diye bağırmalı. Hastalığı devam ettiği sürece kirli sayılacaktır. Çünkü kirlenmiştir. Halktan uzak, ordugahın dışında yaşamalıdır. Tapınaktaki sunak üzerinde buhur yakmak Rabbin sadece kahinlerin yerine getirmesi buyurduğu bir görevdi.
Bu insanlar böyleydi işte. Kral, koca kral bu hale geldi. Tanrı'nın sözünü dinlemedi. Uzziya'ya ne olduğunu gördük. Rabbin iyiliklerini gördükten sonra biraz ne oldu biliyor musunuz mu? Aslında belki halk tabirinde şöyle diyeyim, şımardı. Rabbe karşı geldiğinde bu neticede ne oldu? Başına türlü belalara soktuğunu görüyoruz. Bugün de bu kralların yaşamına aslında baktığımızda almamız gereken ruhsal dersler her zaman var. Neden böyle olduğunu öğrenmiştik ilk okumada. Rabbe yöneldiği sürece Rab onu başarılı kıldı, sonra Rab onu azarladı. Ne var ki güçlenince kendini yıkıma sürükleyecek bir gurura kapıldı. Tanrısı Rabbe ihanet etti diyor. Nasıl başladığımız değil, nasıl tamamladığımız önemlidir. Bu iman hayatımız için de böyle. Yani iman ediyoruz, tamam, Mesih'e geliyoruz ama sonu nasıl olacak? Bursa Kilisesi'nde vaftiz olanların hepsi burada olsaydı burası şu anda almazdı burayı. Birçoğu kayboldu gitti. Neredeler? Nasıl başladığımız değil, nasıl tamamladığımız önemlidir. Bu çok önemli. Sevinçle Rab yollarında yürümeye başlayabiliriz. Gayretli olabiliriz, istekli olabiliriz, kutsal kitabı okuyabiliriz, kiliseye gelebiliriz. Ne güzel. Ama önemli olan bu iman yolculuğunu devam ettirmektir. Sona kadar. Birinci gün hoşlanırım, ikinci gün vazgeçerim. İman yaşamı böyle olmaz, olmamalı. Başladığımız şeyde her zaman sevincimizi arttırmamız lazım. Kaygılar, tamam, endişeler, sorunlar, çevresi faktörleri bizi imandan düşürmek için birçok şeyler yapar. Biz bu durumda ne yapacağız? Dış dünyaya mücadele ederken bize verilen bu imanın şeytan tarafından yağmalanmasına müsaade etmeyeceğiz. İman her geçen gün çoğalan bir şeydir. İman etmek aynı zamanda yobazlık değildir. Yobazlık olan şey davranışlar olan bir şeydir. Kendini beğenme ve karşısındakini hor görme. Eğer Tanrı'nın istediği bir iman biri kendi üzerine alırsak, bu iman bizi başarının ve bereketin kapılarını açar. Tanrı'nın istediği bir imanla olur bu.
Biz dünyasal varlıklar olarak, insanlar olarak bazı gayretler ediyoruz. Mallarımızı çoğaltıyoruz, değil mi? Ya iman konusunda? Bunu çoğaltmak için ne kadar gayretliyiz acaba? İsa Mesih der ki size esenlik veriyorum ama dünyanın verdiği gibi değil, kendi esenliğimi size veriyorum diyor. İman büyüyen bir şeydir. Bize bir iman verilir. O kutsal ruhun bir hediyesidir. Tanrı'nın var olduğunu bilmek önemli değildir. İman önemlidir. Herkes Tanrı'yı dışarıda, ben de Tanrı'ya inanıyorum diyor. Şeytan da Tanrı'yı biliyor. Bilmiyor mu? Kutsal kitabı biliyor ama şeytan, şeytandır değil mi? İman da kendimizi zenginleştirmemiz bizim için önemli olan budur. Kendimizi, imanımızı zenginleştirelim. Eğer gözümle doğru olanı yaptı diyor ayette. Ama demek ki bu yollarda, doğruluk yollarına gayretli olmadı. Baştan çok iyiydi. Başladığı işi zafere eriştiremedi. O nedenden dolayı İncil'de İsa Mesih bir şey söylüyor. Sona kadar dayanan kurtulacak diyor. Rab kralı cezalandırdı. İhanet etti. Bu ağır bir söz. Tanrı'ya yönelmiyor, kendi arzu ve isteklerinin peşine takıldı. Benim arzularım Tanrı'nın arzuları mı? Benim isteklerim Tanrı'nın istekleri mi? Benim sevdiklerim Tanrı'nın sevdikleri. Kararı biz vereceğiz. Benim mi? Yoksa Tanrı'nın mı? Buhur yakmak için Rabbe tapınağa girdi. Krallar buhur yakamazlar. Sunakta kim hizmet edecek? Kahinler, Levililer yapacak bunu. Tanrı tarafından o hizmet onlara verildi çünkü. Kral krallığını yapacak, kahin de kahinliğini yapacak. Şimdi bu kralın işleri rast gittiyse de, iyi gittiyse de baştan her şeyi yapacağını sandı. Kral ya, her şeyi yapacağını sanıyor. Öyle bir şey yok. 80 kişi kralın arkasından giderek tapınağa girdiler. Ona karşı durdular. Büyük bir rakam bu. Senin hakkın yok bunu yapmaya. Kraldan hiç korkmadılar bakın. Başları gidebilirdi, öldürülebilirlerdi. Hayır. Oradakiler ve kahin taviz vermediler. Hayır. Uyaracağız kralı. Söyleyeceğiz. Yapamaz.
Biz kahiniz. Yürekli kişilerdi bu kişiler aslında. Kahin Azarya ile Rabbe sürekli 80 kahinde aldığı sıra tapınağa girdiler diyor ayette. Canı pahasına bile olsa Tanrı'nın doğruluğunu söyleyeceğim ve bu kralı günah işlemekten esirgeyeceğim diye girdiler oraya. Kim verdi bu görevi onlara? Kahinlere Tanrı verdi. Kral ne yapıyor? Hayır, takmıyorum, ben yapacağım demektir. Kendi kuralımı kendim koyuyorum demek. Yanlış bir şey bu işte. Sonra ne olduğunu biliyoruz. Rab ona bir hastalıkla onu çarptı aslında. Hani halk tabirinde çarpıldım diyorlar ya. Çarpıldın. Aynısı burada oldu bakın. Tanrı tarafından çarpıldı. Hani öyle diyelim daha belki anlaşılır. Birdenbire olan bir şeydir. Halk tabirinde çarpıldı deniyor. Kral anında yere çıktı. Tanrısal kuralları yerine kendi kurallarını kullandı. Bir şarkı var. Kendim ettim, kendim buldum, eyvah. Var ya öyle bir şarkı, hatırlıyorsunuz değil mi? Kendim ettim, kendim buldum, gül gibi sarardım soldum, eyvah gibi. İsa Mesih iyi ki var. Onun kanı iyi ki var kardeşler. Yoksa onun inayetinde yaşıyoruz hamdolsun. Eğer Mesih'in kanı olmasa, Mesih'in döktüğü kan olmasa bizi koruyan ve esirgeyen olmayacak. Bakın bir ayet okuyacağım şimdi size. 1. Yuhanna'da 2.1'de yavrularım bunları size günah işlemeyesiniz diye yazıyorum diyor 1. Yuhanna'da. Ama içinizden biri günah işlerse adil olan İsa Mesih bizi babanın önünde savunur. Ne yapıyormuş İsa Mesih şimdi bizi? Babanın önünde savunuyormuş. Yoksa vallahi hepimiz her gün çarpılırdık yani. O kadar çok şeyler yapıyoruz ki. Değil mi? Çarpılırdık yani. Ama bizi kim savunuyor? Mesih'in kendisi bizi savunuyor. Ayetleri söylüyor. Babanın önünde bizi savunuyor. İsa Mesih'in kanı bizi Tanrı'nın öfkesinden koruyor. Ama eski çağlarda işte böyle olmuyordu. İncil'de de var bu. Hanna ve Safanya'nın hikayesini biliyorsunuz. Hananya ve Safanya'da da. Suç anında cezalandırılıyor o zamanlar. Aklımız başımıza gelsin diye illaki Tanrı'nın bize öfkelenmesi mi lazım yani? İlla çarpılalım mı?
Çoğu zaman böyle işte aklımız sonradan başımıza geliyor. Baştan gelmiyor. Şimdi sona doğru gelirken sonuç ve çağrıda Tanrı'ya tam bağlılıkla bir şekilde devam etmemiz gerekiyor. Rab gururlu kişilere karşıdır, alçak gönüllü kişilere lütfeder diyor Yakup'ta. Gurur, gururdan dolayı yaptı bunu. Alçak gönüllü bir şekilde lütfeder diyor. Tanrı bizim biliyor böyle olduğumuz ama ona gelmemizi istiyor. Bir de önemli tabii sadık kalmamız önemli. Uzziya'nın hikayesinde ne öğreniyoruz? Üç aşamada baktık değil mi? Bir, Tanrı'ya yöneldiğimizde bereket gelir. Kibir insanı yıkıma sürükler. Tanrı'nın düzenine saygı göstermeliyiz. Kutsal kitabına saygı göstermemiz gerekiyor. Ben mi yapacağım, ben edeceğim, benim otoritem geçerli olacak. Hayır. Kilise öyle olmaz. Kiliseyi yöneten kilisenin başı Mesih'in kendisidir. Pastör değil. Kilisenin başı Mesih. Mesih yönetmelidir orayı. Süleyman'ın özdeyişlerinde ne diyor? Kibir insanı küçük düşürür, alçak gönüllülükse onu kazandırır diyor. Ne kadar güzel değil mi? Bir dua yazdım buraya. Rab bize alçak gönüllü olmayı ve sana tam bağlı kalmayı öğret. Bize güç ver. Sana sadık kalmamız için bize bilgelik ver. Bize yol göster. Senin sevgin harikadır. Senin lütfun harikadır. Sona kadar dayanmamızı sağla. Ve sana kavuşana kadar, seninle olana kadar bize imanımızı arttır. Bizi güçlendir. Başladığımız işi bitirmemizi sağla. İsa Mesih'in adıyla dua ediyorum. Amin.